Bugün sizlerle güzel bir lokma yapalım. Biz lokma diyoruz. Başka yerlerde pişiriyorlar. Köydeyim, annemde. Konu komşu hep birlikte mis gibi lokma yeriz. Bir tane kuru mayamı koydum. Ilık suyumu da koydum. Tuzumu da koyuyorum. Şöyle karıştırıyorum. Unumu da aldım yanıma. Güzel bir yumuşak hamur yoğuracağım. Kabardıktan sonra da bunu dışarıda ateşte pişirmeyi düşünüyorum lokmalarımı. Dün kızartmayı da orada yaptım. Çok tatlı oldu. Bugün lokmaları da orada niyetleniyorum. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Unumuzu katalım. Ben de az yapamam. Suyu fazla koyduk galiba. Olsun, komşulara dağıtacağım ya. Gelen yesin, giden yesin. Komşular da yesin. Burada yenecek, komşulara dağıtacağım. Herkese olsun. Fazla kalırsa da hamurum ekmek olarak pişiririm burada fırında. Şöyle mayamız güzelce karışsın. Hamur cıvıkken un ilavesini tekrar yapacağım. Un ilavesini yaptım. Güzelce yoğuruyorum hamuru. Sanki bulanık bulanık çekiyor. Böyle duralım bakalım. Misafirlerim geldi. Şöyle kahvelerimi yaptım. İkram ediyorum. Bol köpüklü mis gibi kahveler. Yoğurdum. Son yoğurduktan sonra çekemedim. Misafirlerim geldi. Son <laughs> aşamasını. Onlara kahve yaptım. Hamurum kabarmış bu arada ama biraz daha kabarsın. Şöyle örtelim.
Alamı da arayacağım şimdi gelsin. Lokmaları pişirip dağıtacağız çünkü komşulara da. Birlikte yapacağız alamla. Benim hamurumun maşallahı var. Şuraya bakın. Kabarmalara doymamış. Dışarıda ocakta pişirecektim. Vazgeçtim. Buraya tavaya yağ koydum. Burada pişireceğim. Mis gibi. Ben pişireceğim. Alam gelir şimdi. Alama veririm daha. O da atsın konuya komşuya. Hadi bakalım. Bana kolay gelsin. Mis gibi lokmalar. Şu lokmaların güzelliğine bakın, güzelliğine. Mis mis. Misin misleri. Sıcak sıcak. Halam geldi herhalde. Dışarıda şimdi uğraştırmayayım onu, ateş yakma. Orada pişirecektim ama vazgeçtim. Burada pişireceğim. Bunlar şimdi komşulara dolduracağım tepsiyi, alan dağıtacak. Hamurum daha böyle az yapmam. Yaptım mı böyle. Mis mis. Yanına da çay, ayran, kim neyle isterse onunla yesin. Lokmalar oldu, dağıtıma <laughs> gidiyor. Alam şimdi dağıtmaya gidecek lokmalara. Ama birer tane de sıcak sıcak verdim anne.
Eline sağlık.
<laughs> Annemle alama.
Taze taze. Tüte tüte yiyiz.
<laughs> Sıcak sıcak yesin onlar.
Sıcak sıcak.
Sonra komşulara da sıcak sıcak dağıtılsın bir taraftan. Kapat kapat.
Eline sağlık yavrum. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ben bir taraftan pişirmeye devam. Aha. Ya az kaldı. Yeniden yağ ilavesi yaptım. Halam lokmaları dağıtmaya başladı. İlk bu mahalleden başladı. Sonra bu tarafa geçecek. Bu mahalleyi dağıtacak. Bu tarafa geçecek bu komşulara. Gitti gitti halam dağıtma. Nar gibi lokmalarım sıcak sıcak komşulara dağılıyor. Herkes soğumadan yesin. Güzelliğe bakın.
Lokmalar da sonlara geldi. İki tepsi lokma dağıldı. Bu son tepsi. Bu da kendimize. Herkese fazla fazla yetti. Bir ilen hamur tuttum. <laughs> İyi ki de tutmuş. Tüm komşulara yetti. Köyde son Türk kahvem herhalde. Bu gece son gecemiz. <laughs> Şarkıdaki gibi.
Mesai değil.
Dargın ayrılmayalım. <laughs> Halamla annemle baş başayız.
Dargın ayrılmayalım.
<laughs> Ben kahvemi yaptım. Çayımızı içtik. Onlar istemediler Türk kahvesi. Annem de halam da.
Uyuyamayız. Uykum geldi.
Ben şimdi kendim içeceğim kahveciğimi mis gibi. Yarın da evimdeyim. Köy, köyü terk ediyorum.
Öyle ya da.
Elveda diyorum. on beş gün yokum. on beş gün bir hafta ortanca kardeşim kalacak. Ondan sonra küçük kız kardeşim gelecek. Daha sonra yine ben buradayım. Bu yaz böyle. Hadi bakalım. Fazla da uzatmayayım. Annemle halamın da muhabbetine doyulmuyor. <laughs> İkisi de kapadı. <laughs> Niye öyle konuşmuyorsunuz siz bu gece?
Sustuk. Bu akşam bitti her şey.
<laughs> Sustular konuşmayla.
Ha.
<laughs> İkisinde de ikisinde de çıt çıkmayı.
Üşüdük. Artık bu bitti uykum.
Bir şey kaçacağız ağzımıza.
Uy.
<laughs> Bak korkuyla şimdi dedikodu yapacaklar da.
Aa, bir şey kaçıracağız yine ben. Evet. Korkuyorum.
<laughs> Ağızlarından bir şey kaçacak diye korkuyor.
Hiç anlamayız bile sen bizi çekilsin biz ne konuşacağımızı bilmeyiz.
<laughs> Köylüler de seyrediyor ya, korkuyla şimdi bir şey kaçıracaklar.
Ay.
<laughs> Yok yok. <laughs> Ne var, konuştuğumuz şey yok ya. Kötü bir şey konuştuğumuz yok.
Yok kötü konuşmayız da hani insan olan başka yani.
He, olanları konuşuyoruz biz. He. <laughs> Evet.
Öyle milletle işimiz yok.
Hayır. Biz kendi kendimize. Milletle derdimiz, sorunumuz yok bizim. Hadi bakalım. Günü kapatalım bu videoyla. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun. Günün ve gecenin son videosu, kahve videosu dedim ama menemen videosunu sonlandıracağım. Yarın köye dönüyor. Ay, köyden gidiyorum. Gitmeden de şöyle bir menemen yapalım dedim. Anneme bırakayım. Sabah belki erken giderim. Oğlum gelir erken alır beni. Kardeşim gelene kadar gene bir yemek olsun evde dedim. Menemen yaptım.
Burada da keklerimiz var. Onları da Osman'a atacağım şimdi. Tabii ben eşyalarımı hazırlıyorum. Hazırlık başladı. Baklava, tepsim, eşyalarım. Nerede Osman?
Bilmem.
Osman. Gel oğlum, geldi iyice şimdi yanıma bir şeyler söylemek istedi bana. Gel. Gel oğlum bakayım. Gel, gideceğimi mi anladı? Ne yaptı? Sanki istediler. Bak bak. Eh, geleceğim gene. <laughs> Gel. Gel oğlum bakayım. Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel bakalım. He. Yesin Osman da. Eh. Bak. Osman'ı hiç kıyamam. <laughs> Yesin o da mamasını. Annem de videoları izliyor. Ben de hazırlanıyorum tabii ki bu arada. Yolculuk başlasın yavaş yavaş. Makineyi de çalıştıracağım da. Bakalım şimdi gece kahvaltımız olacak mı? Ona göre. Bak acıkmış Osman. Kek yiyor. Az önce de yem attım ona. Karanlıkta kaldı. Şöyle gece atıştırmalık makarna. Ben de biraz Osman'a dökeceğim. Kek koydum ama bugün yaptığım erişte de kaldı. Annem de çok seviyor. Hem anneme bir tabak koydum.
Yazık yandık vallahi.
Biraz da Osman'a vereceğim.
İşte yememiş ya makarna.
Bak Osman'a erişte koydum. Eriştesini de iyi. Kekini de yedi. Yani kim yiyecek ikimizden başka makarna nerede yiyecek? Birer tabak, birer tabak yedik.
Azıcık yapmak var azıcık.
Kaldı. Başka çorba vardı. Makarna kaldı.
Yazık.
Annem de makarnayı özürüyü fazla yapmışım diye.
Vallahi billahi.
<laughs> Oldu artık, Osman'ın da kısmetinde varmış. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Bak Osman da iyi.